Rise of Castle'a yeni başlayan arkadaşlar için bir uyarıda bulunmak istiyorum. Rally konusunda. Çok gereksiz yere rally yapıyorsunuz. Özellikle savaş yaklaşırken ve özellikle savaş anında bunu yapmamanız gerekiyor. Bu oyunun kuralıdır. Listelenmemiş bir kural. Ee, sırf bu yüzden bir krallığın kralı eyaletini terk etti, göç etti. Adam yırtıyor bir yerlerini. Açmayın rally diyor. Açıyorlar. Adam en son dedi ki bunlardan bir cacık olmaz dedi. Gitti başka eyalete. Kaybedersiniz yani. Hele de savaş anında eğer bir gün <laughs> bana denk gelirseniz söyleyeyim, atarım ittifaktan. Eğer R dörtsem orada vallahi kimsenin gözünün yaşına bakmam. Çünkü çok önemli bir mevzu. Bakın. Sürekli ralli açılıyor. Uyarmak zorunda kaldım. Eden de istediğiniz kadar ralli açın. Oo, çünkü Eden başka haritada oynanıyor. O zaman istediğiniz kadar dayanıklılığınızı harcayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama kaos savaşlarında lütfen bunu yapmayın. Burası savunma alanı. Buraya genelde güçlü kaleler konur. Savunacak güçlü kaleler konur ejder saldırılarına. Ama bizde çok da güçlü oyuncu olmadığı için çiftlik de koyabiliyoruz. Hala burada bir boşluk var. Anlaşıldı mı beyler hanımlar? Rally'de savaş şey, savaşta rally açmıyoruz. Geçen gün bir tanesi açtı, dayanamadım yazdım. Savaşıyoruz görmüyor musun, niye açıyorsun dedim. E ben daha yeni oyuna girdim, hiç bakmamıştım. Bakacaksın. İttifakta ne yapıyor millet? Ne ediyor? Ona göre davranacaksın. Oyun oynayacak vaktin yoksa bekle iki saat ölmezsin. Ondan sonra rallini aç. Okey? Hoşça kalın.